Kolarov. Florenzi bıraktı. Patrick Schick sıyrıldı. Ceza sahasına girdi Patrick Schick. Şık bir pas Patrick Schick'ten, Florenzi top direkten döndü. Florenzi top direkten döndü. Müthiş geldi Roma. Brozovic pasını aktardı Icardi'ye. Icardi kaleci, yine Icardi dışarıya. D'Ambrosio yaptı ortayı. Balde, kaleci Olsen. Brozovic pası Mario'ya. Mario sağ taraftaki boşluğu gördü. Orada D'Ambrosio. D'Ambrosio yaptı ortayı. Balde ve gol! Keita Balde! Eski Laziolu Roma'ya attı golünü. Cristante. Cristante. Pasını aktardı Cengiz'e. Cengiz kaleye baktı. Cengiz vurdu, gol! Ne gol attı Cengiz, ne gol! Roma ayakta. Olimpiyat ayakta. Dakika 51. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa ve gol! Roma'da yine attı Icardi. Yine attı Icardi. Kalabalık geldi. Roma köşe vuruşu kullanıldı. Skriniar'dan sekti top. N'Zonzi. İtirazlar var. Video yardımcı hakem işareti. Skriniar sekti top. Brozovic ve Rocky penaltı dedi. Geliyor. Kolarov 2-2. Skorda bir kez daha denge var. 2-2. Müthiş maç bitti. 4 golün atıldığı karşılaşmada kazanan yok. Roma 2, İnter 2.